Bütün kozmetik ürünlerim bu lavabonun üstündeki aynalı dolabın içine böyle sıraladım. Buradan düzenli bir şekilde hepsini görebiliyorum ve kullanabiliyorum. Hepsinin bir yerde olması çok önemli. Çünkü hepsi bir yerde olduğu zaman ancak görüp kullanabiliyorum. Farklı farklı yerlerde olursa unutulabiliyor. Birinci sıraya her gün kullanmış olduğum cilt bakım rutinim, yüz yıkama köpüğü, tonik, bazen makyaj yaptıysam makyaj temizleme suyu, bazen tonik yerine gül suyu da kullanabiliyorum. Ve en son hyaluronik asit serumu, göz bakım kremi ve kırışıklık karşıtı gece bakım kremi ile devam ediyorum. Yukarıda da haftalık yapmış olduğum bakımlarıma ait bakım yağlarım var. Bunlar da henüz kullanmadığım yedek köpük ve tonik ürünlerim. Haftalık muhakkak saç ve cilt bakımı yapıyorum. Bunları onun için kullanıyorum. Gerçekten kremler nemlendirmek için kremler saçım ve vücudumda, cildimde yeterli olmuyor. Cildi en güzel yağlar nemlendiriyor. Ben de besleyici ve nemlendirme özelliği en yüksek olan yağları tercih ettim. Bir de E vitaminim de var. Şimdi her gün ben düzenli olarak cilt bakım rutinimi yapıyorum. Hiç aksatmıyorum. Bunun sırrı da akşamları en son yüzümü yıkamak için banyoya girdiğimde televizyonun karşısına oturmadan yüzümü son yıkadığımda bu cilt bakım rutinlerimi yapıyorum. Değilse televizyon karşısına oturursam gece saat 12'yi bulabiliyorum. Televizyon karşısında dalıp ağırlaşıyorum ve uyandığım zaman bunları yapabilecek, cilt bakımlarını yapabilecek durumda olmuyorum. O yüzden her gün akşam en son tuvalete girdiğimde hemen buradan sırayla uygulayacağım bakımları aşağı indiriyorum. Bu şekilde hemen hızlı bir şekilde yüzümü yıkayıp tonikleyip arkasından serum ve nemlendiricilerimi sürüyorum ve her gün bu rutinimi aksatmadan aksatmadan tekrar ediyorum. Kil maskelerim de var. Bunu doğum günümde kız kardeşimden almıştım. Bu da toz olan kil maskesi. Toz kil maskesi de çok iyi. Banyoda peeling gibi de kullanıyorum. Bunu biraz cildimden çıkarmak zor oluyor.
Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Yorumlarınızı aşağıya bırakın.
Evet, önce vücut sıkılaştırıcı, selülit giderici, vücut bakım yağımız, nemlendiricimizle başlayalım işe. Yıllardır BİM ve şoklarda satılan bu Sabri Tuncer marka doğal zeytinyağlı kremi kullanıyorum. El ve vücudu nemlendirmek için. Pompası sayesinde çok kolaylıkla sıkılıyor ve vücuda uygulanıyor. Aynı zamanda vücut tarafından çok kolaylıkla emiliyor, rahatlıkla ve iyi bir nemlendirme sağlıyor. Şimdi bu nemlendiricinin içinde biraz biraz kaldı. Bunun üzerine ben ekstra yağlar, bakımlar ekleyip Bunu vücut için bir sıkılaştırıcı, selülit giderici doğal ev yapımı losyon hazırlayacağım. Evde yaptığımız cilt bakım ürünleri, maskelerimiz için ve gıdaları hazırlarken de biliyorsunuz her zaman plastik yerine cam tercih etmeliyiz. Özellikle sirke ve bazı gıdalar içinde bulundukları kabın şeklini alıyor. Bileşimindeki maddelerden etkileniyor. O yüzden plastik yerine cam tercih etmeliyiz ve plastik kaplar uzun süre kullanıldığı zaman östrojen hormonuna zarar verdiği tespit edilmiş. Yani siz sürekli sürekli işte tükettiğiniz gıda ürünlerini plastik kaplarda saklarsanız, bunu sürekli hale getirdiğiniz zaman araştırmalarda gösteriyor ki bu östrojen hormonunuza, bazı hormonlara zarar verebiliyor. Cam her zaman daha sağlıklı oluyor. Benim mesela böyle bir tane cam şişem var. Spreyle. Böyle spreyle sıkıyorum. Bu mesela çok güzel cam şişe. İçinde benim ev yapımı toniğim var. Gül suyu var bunun içinde. Böyle içinde uzun süre sağlıklı bir şekilde muhafaza edebiliyorum.
Evet, evde cilt ve saç bakım maskeleri hazırlarken her zaman böyle cam kaseler kullanıyoruz. Plastik kaseler kullanmıyoruz ve tahta kaşık kullanıyoruz. Ben evde yaptığım maskeler için bu tahta kaşıkları aldım. Bunları maskelerin yapımında kullanıyorum. Yüzüm için, saçım için maskeleri bu tahta kaşıklarla karıştırıyorum. Çünkü tahta kaşık ve cam sağlık, aynı zamanda doğal malzemelerin içindeki besin değerlerini kaybetmemesini sağlıyor. Kullandığımız doğal malzemelerin, yağların besin değerlerini korumasına yardımcı oluyor. Aynı şekilde yaptığım doğal ev yapımı maske ve kremleri uzun süre saklayacaksam da cam şişelerde saklıyorum. Çünkü cam sağlık ve besinleri uzun süre ve taze şekilde korumanın en kalıcı yolu.